Scuderia Ferrari hiç şüphesiz Formula 1 tarihinin en başarılı takımlarından bir tanesi. Lakin 75 yıllık Formula 1 tarihinde Scuderia Ferrari'nin bile podyuma çıkamadığı, galibiyet alamadığı sezonlar oldu. Ferrari'nin galibiyet alamadığı sezonlar oldu ama podyuma da çıkamadığı sezonlar oldu mu demeyin. Hakikaten oldu. İlkiyle başlayalım. 1960 yılında Wolfgang von Trips ölmeden önceki son sezonunda Ferrari ile podyuma çıkamadı ve bunu başaran ilk F1 pilotu oldu. 61'de zaten Ferrari'nin evi İtalya Parabolica virajında vefat edecekti. 1980 yılına kadar hemen herkes podyuma çıkmış, hatta 79'un şampiyonu Jody Scheckter Ferrari 80'e favori olarak gelmişti. Lakin 1980 yılında ne Gilles Villeneuve ne de Jody Scheckter istediğini veremedi ve bu sayede Ferrari bir sezon içerisinde iki farklı pilotuyla podyuma çıkamayarak en başarısız sezonunu geride bırakmış oldu. 1981 yılında ise Jody Scheckter sonrası takıma gelen Didier Pironi alışma sürecinde olduğundan mütevellittir bilinmez, takım içerisinde podyuma çıkamadı ve bunu başaran ilk Fransız olarak da tarihe geçti. 82 yılından 2010 yılına kadar böyle bir sıkıntı Ferrari'de hiç var olmadı. 2011 yılında Felipe Massa hiçbir yarışta podyuma bile çıkamadı. En iyi derecesi dördüncülük. 2014 yılında ise Kimi Raikkonen takım arkadaşı Fernando Alonso'nun aksine podyuma çıkamadı ve podyumsuz bitiren birkaç pilottan birisi olmayı başardı. Aradan birkaç yıl geçti. Vettel bile bazı yarışlarda podyuma çıkarak çok büyük işler başardı. Ancak Lewis Hamilton 2025 yılında Formula 1'de Scuderia Ferrari'ye podyuma çıkamayan 7. pilot olarak tarihe geçti. Umarım 8.sini görmeyiz.